Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Eşitsizlik konusuna başlıyorum. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler nedir? Ax artı b'nin büyüktür sıfır, büyük eşittir sıfır, küçüktür sıfır ve küçük eşittir sıfır türünde olan ifadelere biz bir bilinmeyenli eşitsizlik birinci dereceden diyeceğiz. Şimdi birinci örneğe baktığımızda bana iki x eksi dördün büyük eşittir eksi altı, x artı üçün de küçüktür beş eşitsizliğini sağlayan çözüm kümeyi sormuş. Hemen x'i yalnız bırakıyorum birinci durumda. Eksi dördü karşıya aldığımda iki x büyük eşittir eksi iki olur. ikiye böldüğümde de x büyük eşittir eksi bir olur. Diğerinde x'i yalnız bırakmak için üçü karşıya alıyorum. üç küçüktür, şey, x artı üç küçüktür beşten dolayı x küçüktür iki olur. O halde x'in çözüm kümesini sorduğu için eksi birden büyük eşit, ikiden küçük eşit, yani eksi bir, iki diyeceğim. Küçük büyük eşittir olduğu için köşeli parantez, küçüktür olduğu için de normal parantez koyuyoruz. Bunu eşitsizlik konusundan, basit eşitsizlik konusundan biliyoruz. Şimdi ikinci örneğe geçelim. Dağılma özelliği uygulayacağız. İkinci örneğe baktığımızda diğerinde dağılma özelliği uyguladım. iki x eksi altı büyüktür sekiz x eksi yirmi oluyor. X'i sorduğu için ikiyi buraya, yirmiyi buraya aldım. O zaman eksi altı artı yirmi küçüktür sekiz x eksi iki x oluyor. yirmiden eksi altı, yani yirmiden altıyı çıkardığımda on dört oldu. Küçüktür altı x oldu. Her tarafı altıya böldüğümde on dört bölü altıyı sadeleştirdiğimde yedi bölü üç oluyor. Küçüktür x oluyor. Bu aslında x'in yedi bölü üçten büyük olduğu anlamına geliyor. Çözüm kümesi de yedi bölü üç virgül sonsuz olarak bulunuyor diyoruz. Çözüm kümesini de Ç K ile gösteriyoruz diyoruz. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler diyoruz. Ax kare artı bx artı c ifadesinin büyüktür sıfır, büyük eşittir sıfır, küçüktür sıfır, küçük eşittir sıfır olanlarının çözüm kümesi bize ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler konusunu verecek. Şimdi denklemin çözüm kümesi bulunurken ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin reel köklerinin olup olmadığını bulmak için eğer verilen ifade çarpanlarına ayrılıyorsa hemen çarpanlarına ayırıp kökleri bulabilirim. Ayrılmıyorsa eğer B, B kare eksi dört A C'ye yani delta'ya bakacağım. Eğer delta sıfırdan büyük ise birbirinden farklı iki reel kökü vardır. Bunu ikinci dereceden denklemlerde anlatmıştık.
Delta eşittir sıfır ise birbirine eşit iki kökü vardır. Delta küçüktür sıfır ise de reel kök yoktur diyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz yukarıda büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir var. Soruyu çözerken eşittir sıfır olarak bakıyoruz. Yani oradaki işaretin büyüktür, küçüktür olduğu beni ilgilendirmiyor. Direkt sıfıra eşitleyip kökleri bulmaya çalışacağız. Mesela bu örneğe baktığımızda şimdi x kare eksi iki x eksi üçün küçük eşittir sıfır olma durumunu söylemiş bana. Yani bu ne anlama geliyor? Şöyle bir daha tekrar yazalım. Fx eşittir x kare eksi iki x eksi üç küçük eşittir sıfır anlamına geliyor. Şimdi burada çarpanları ayrılıyor mu diye bakıyorum denklem. Çarpanları ayrılıyor. Evet, x'e x, üçe bir, eksiye artı diye. O halde denklemi x eksi üç çarpı x artı bir şeklinde yazıyorum. Küçük eşittir sıfır. Sonra her birini sıfıra eşitliyorum. X eksi üç eşittir sıfır, x artı bir eşittir sıfır. Daha sonra x eşittir üç ve x eşittir eksi bir buluyorum. Ve tablo çiziyorum. Tablo çizdiğimde kökleri küçükten büyüğe yazıyorum ama ilk önce eksi sonsuzu yazmayı unutmuyorum. Eksi bir, üç, en sona da artı sonsuzu ekliyorum. Eksi birden bir tane olduğu için bir yuvarlak, üçten bir tane olduğu için bir yuvarlak atıyorum. Daha sonra işarete bakıyorum. İşaret nasıl bulunuyor? X'in karesinin en büyük olanı, yani x'in kuvvetinin en büyük olanına karenin önündeki işarete bakıyorum, artı. Bu artıyı en sağa yazıyorum. Sonra bir yuvarlak gördüğümde değiştiriyorum. Bir yuvarlak gördüğümde değiştiriyorum. Küçük eşittir diyor. Arada eşitlik olduğu için bulduğum köklerin içini dolduruyorum. Bakın bunları doldurdum. Küçüktür dediği için de eksileri taradım. O halde çözüm kümesi eksi bir, üç olarak bulundu. Bunların ikisi de dolu olduğu için köşeli parantez olarak bulduk diyoruz. İkinci örnekle devam ediyorum. X kare artı dört x eksi otuz iki büyüktür sıfır demiş bana. Şimdi bunu yine çarpanlarına ayırmaya bakıyorum. X'e x, sekize dört, artıya eksi ayrıldı çarpanlarına. O halde burayı x artı sekiz çarpı x eksi dört yazıyorum. Büyüktür sıfır. Buradan x eşittir eksi dört ve x eşittir, pardon x eşittir eksi sekiz ve x eşittir dört olarak buluyorum. Tablomuzu çizdim. Eksi sonsuz, eksi sekiz, dört, artı sonsuz olarak yerleştirdim. İşaretin yine artı olduğunu gördüm. Artı, eksi, artı oldu. Büyüktür sıfır dediği için artıları taradım. Arada eşitlik olmadığı için doldurmuyorum. O halde çözüm kümesini ne olarak buldum? Eksi sonsuz virgül eksi sekiz birleşim dört virgül sonsuz olarak buldum. Her zaman bu şıklarda olmayabilir gençler. Bunun yerine de çözüm kümesi eşittir R'den Buradaki taralı olmayanı çıkaracağız. Yani eksi sekiz virgül dördü. Çıkarma işleminde eğer boşluk varsa biz bunu köşeli, yine boşluk varsa köşeli olarak alıyoruz. Artık şıklarda hangisi varsa o bulunmuş oluyor diyoruz. Şimdi üçüncü örneğe baktım. Üçüncü örnekte verilen ifadeyi yine çarpanlarına ayırabiliyorum. X'e x, ikiye iki, artıya artı. O zaman bu x artı iki çarpı x artı iki olacak. Küçüktür sıfır. Bakın buradan x eşittir eksi iki ve x eşittir eksi iki olarak, yani iki tane değer bulunmuş oldu. Eksi iki, iki gibi görünüyor ama şuna eksi ikiyi yazdım. Şimdi tablomuza çiziyorum. Eksi sonsuz, eksi iki, artı sonsuz. Şimdi eksi ikiden iki tane var. Dikkat edersek iki yuvarlak attım. İşaretimin artı olduğunu gördüm. iki yuvarlak gördüğümde işaret değişmiyor. Yani artı olarak devam ediyor. Bana küçüktür sıfır, yani eksileri tara dedi. Eksileri tarayacak bir yer yok. O zaman çözüm kümemiz boş küme diyoruz. Dördüncü örneğe geçiyorum. X kare artı x artı bir eşittir, yani küçüktür sıfır. Şimdi burada da delta'ya gitmem gerekiyor. Çünkü çarpanlarına ayrılmıyor. Delta'ya gittiğimde delta'mın b kare eksi dört a c olduğunu biliyorum. birin karesi eksi dört kere bir kere bir, yani eksi üç oldu. Küçüktür sıfır olduğundan kök yok. Şimdi kök yok diye direkt boş kümeyi işaretlemiyorum gençler. Çünkü tabloyu çiziyorum şimdi. Eksi sonsuz dedim. Yazacağım bir sayı yok. Dikkat ederseniz artı sonsuz dedim. Yani buradan bir çizgi atamıyorum. İşaretin artı olduğunu gördüğüm için her yere artı yazdım. Çünkü değişecek bir durum yok. Küçüktür sıfır dediği için burada tarayacak bir durum olmadığı için çözüm kümesi boş küme çıktı. Eğer burada hepsini tarasaydık reel sayılar olacaktı. Şimdi beşinci örneğe bakalım. Beşinci örneğe baktığımda yine çarpanlarına ayrılmıyor. Dikkat edersek. Çarpanlara ayrılmadığı için yine delta'ya gittim. Delta eksi ikinin karesi eksi dört kere bir kere dörtten dolayı dört eksi on altıdan eksi on iki oldu. Yani küçüktür sıfır olduğundan yine kök yok. Bir önceki örnekle aynı. Ama tek farkı şu. Bakın buraya yine bir şey yazamadım. Artı sonsuz. İşaretimin artı olduğunu gördüm. Her tarafa artı yaptım. Bakın burada ne var bu sefer? Büyüktür sıfır. Yani her tarafı tarayacaksın. O zaman çözüm kümemiz reel sayılar oluyor diyoruz. Ve bu kadar dedik.
Altıncı örnekle devam ediyorum. iki x çarpı x artı üç eksi x çarpı x artı bir büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x'in tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi iki x'i dağıttım. Burada da x'i dağıttım. iki x'i dağıttıktan sonra iki x kare artı altı x oldu. Eksi x'i dağıttım. Eksi x kare eksi x büyük eşittir sıfır oldu. iki x kareden x kareyi çıkardım. X kare kaldı. altı x'ten de x'i çıkarınca beş x oldu. Büyük eşittir sıfır.
X parantezine aldım. X artı beş büyük eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır ve x eşittir eksi beş olarak bulunur. Şimdi tablomuzu çizdik. Eksi sonsuzu yazdım, eksi beşi yazdım, sıfırı yazdım ve artı sonsuzu yazdım. Her birinden birer tane oldu. İşaretim artı, eksi, artı oldu. İşaretim artı olduğu için. Büyük eşittir dediği için artıları taradım. Şimdi çözüm kümesini sormuyor. Bize değerler toplamını sormuş. O halde eksi sonsuzdan, arada bu arada eşitlik var. Bunları da doldurmayı unutmayalım. Bunları da doldurdum. Eksi sonsuzla eksi beş arasındaki sayıları yazalım. Eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi sonsuza kadar gidecek. Sıfırla sonsuz arasındaki tam sayıları yazdığımızda sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye bu da sonsuza kadar gidecek. Bana bunların toplamını sormuş. O halde beşten sonrası ve eksi beşten sonrası birbirini götürecek. Geriye sadece sıfır, bir, iki, üç, dört kalacak. sıfır, bir, iki, üç ve dört kalacak. Bunların toplamı on olarak bulunmuş olacak diyoruz. Yedinci örneğe bakıyorum. Şimdi her birini sıfıra eşitleyeceğim. X artı iki çarpı x kare eksi iki x eksi sekiz büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diye sormuş. Buradan x eşittir eksi iki geldi. Buradan çarpanlara ayırma yapmam gerekiyor. Eksiye artı dedim ki o çarpraz çarpı topladığımda ortadakini bulayım. O halde x eksi dört çarpı x artı iki geldi. Eşittir sıfır yazmayı unutmuyorum. Buradan x eşittir dört ve x eşittir eksi iki geldi. Görüldüğü üzere eksi ikiden iki tane var. Şimdi tablomuzu çiziyorum. Çizdiğim tabloda eksi iki ve dört var. Başka yok. Eksi ikiden iki tane dedik. dörtten de bir tane. İşaretim yine artı. Bir yuvarlak gördüm. Eksi oldu. iki yuvarlak görünce devam ettim. Artı olarak. Şimdi bana büyüktür dediği için artıları taramam gerekiyor. dörtten büyük olarak en küçük demiş. Çünkü başka taradığım yok. O zaman en küçük beştir diyoruz. sekizinci örneğe bakalım. X kare çarpı x kare eksi dört x artı dört çarpı eksi x artı bir küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan en küçük iki tam sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi x kare eşittir sıfır dedim. Buradan x eşittir sıfırdan iki tane geldi. Yani çift kök olarak alacağım. X'e x, ikiye iki, eksiye eksi. Bunu x eksi iki çarpı x artı x eksi iki eşittir sıfır olarak yazacağım.
X eşittir iki ve x eşittir iki buldum. Yani çift kök geldi buradan. Buradan da eksi x artı bir eşittir sıfırdan x eşittir bir geldi. Buradan da tek kök bulmuş olduk. Şimdi verilen ya da bulduğumuz sayıları yazıyorum. Şimdi eksi sonsuzu yazmayı unutmadım. sıfır, bir ve iki olacak. sıfırdan iki tane, ikiden iki tane ve birden bir tane. İşaretim görüldüğü üzere şuradan dolayı eksi. İşareti de yazalım şimdi. Eksi. iki yuvarlak gördüm, eksi olarak devam etti. bir yuvarlak gördüm, artı oldu. bir yuvarlak gördüm, artı oldu. Arada eşitlik var görüyoruz. O zaman hepsini dolduruyorum. Şimdi bana küçüktür dediği için küçükleri yani eksileri taramam gerekecek. Şimdi bunların en küçüklerine bakıyorum. Şimdi taramaya baktığımda en küçükler bir ve ikiymiş gibi duruyor taralı alanda. Sıfırın dolu olduğunu atlamıyoruz gençler. Yani ilk küçük sayı sıfırdır. Daha sonra birdir. Yani toplamımız bir çıkar. bir ile ikiyi arayıp alıp üç bulmayın diyoruz.